Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yaşayan fosil alacağım. Ben bunu sipariş ettim hepsi buradan. İçinde mini akvaryum bu. İlk olarak ben yumurtaları koydum akvaryumuma. Üç gün oldu. Yumurtalar şöyle yüzü yüzeye çıktı. Görüyor mu? Bilmiyorum ama yüzeyde şuradalar yumurtalar. Yüzeye çıkıyor. Üç gün oldu ama hala canlanmadılar. Işık kaynağı da verdim. Sıcaklığı ölç yirmi ölçtüm. Kaç dereceydi? yirmi beş gibi. Ama çıkmadılar. Böyle bir ışık kaynağı da var. Ama çıkmadı. Sizin bilginiz olursa lütfen söyleyin.